Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kalktık. Kahvaltımızı yapacağız. Biraz e, <clears throat> patlıcan vardı. Ondan çocuklara kızartayım dedim. Artık patlıcanın, yerli patlıcanın yavaş yavaş sonu geliyor. Artık bitiyor. Biraz daha sulu olmaya başladı patlıcanlar tabii ki. Hava soğuduğundan dolayı. Ee, yazın böyle değildi tabii ki. Artık yerli patlıcanlar geçiyor arkadaşlar. Çaydanlığı ocağa koydum. Çayımı demliyorum. Burada patlıcanlarım var. Şimdi kahvaltılıkları çıkartacağım. Kahvaltılıkları hazırlayacağız. Bu burada. Ne yapıyorsun çocuğum? Yaktın mı sobayı? Biraz dışarıyı gezelim arkadaşlar. Terliğim nerede? Ah. Kimin telefonu çalıyor? Abinin telefonu çalıyor herhalde. Tavukları dışarı çıkarttılar. Onları böyle şey yaptılar. Burada da tavşanlarımız var. Şu erkek yine hasta mı neci böyle süzülüp duruyor. Ona da çok üzülüyorum ya. Yanına bir eş bulamadım. Aşkım. Üşüyor mu? Üzülüyor mu? Ben seni anlamadım ki ne. Biraz patlıcan vardı. Onları şey yaptık. Şöyle içini falan ayırdım. Sapını falan ayırdım dedim. Şey yap dedim. İçinde dün eşimgil şey yaptılar, ne onun adı, ayarladılar. Temizlediler. Şöyle geriden alayım biraz. Tel olduğundan dolayı biraz şey oluyor. Ee, temizlediler. Eski talaşı çıkarttılar. Yeni talaş koydular. Börekten vardı. Böreğe verdik mi? Böreği güzel yiyorlar arkadaşlar. Onun için börekten falan veriyorum. Şu yiyen sonradan aldığımız. Güya onu büyük diye aldık. Alakası yok. Şu bizim. Bu biraz büyümüş. Uy, o da bir değişik olmuş. O nasıl bakış öyle lan? O nasıl bakış öyle? He? Gel. Gel. Aşkım ne oldu sana? Üşüdünüz mü? Soğuk mu hava? Hı? Soğuk mu hava? Sana gözlerin yanından ne olmuş, kararmış öyle? Canım. O baban niye öyle süzülüyor? Siz aslında şöyle dışarı çıkartmak lazım. Güneşte biraz durmanız lazım da. İşte güneşlenmeniz lazım da aslında. Biz şimdi içerideyiz. Kediler aniden kapar götürür onu. Şurada reyhanımız var arkadaşlar. Bu reyhanı çok seviyorum.
Oh, mis gibi kokuyor. Şurada da Bağdat hurması var. Burada tel eşim böyle ayarladı. Şey yaptılar aslında, bunu şöyle dayıyorlardı. Şuraya da şey yapıyorlardı. Ne onun adı? <clears throat> Bir başka şey çeviriyorlardı. Böyle çıkartıyorduk. Burada güneşleniyorlardı. Külü de şuraya döküyorum. Sobanın külünü de şey olsun diye, tavuklar üstünde gezindiği zaman bit dökmesine iyi oluyormuş. Odunlarımız da yavaş yavaş güneş görüyor orada. Daha iyi oluyor. Güneş gördüğü zaman suyunu çekmesinden iyi oluyor. Patlıcanları çevireyim. Kızarmış diğer tarafı. Hı. Çayımız da kaynadı. Altını kısayım. Soba yansın. Onu içeriye götüreyim. Ben bir yandan tepsiyi hazırlayayım arkadaşlar. Tepsiyi hazırlayayım. Soframızı göstererek. Bugün sobanın borularını temizleyeceğiz. Ee, bir haftadan beri bekliyordum. Ee, yanarken çok zor yanıyor çünkü. Bir haftadan beri bekliyordum. Mustafa dedi, anne dedi işte dün yapamadık. Bugün dedim oğlum dedim yarın yapak mı dedim akşam. O da dedi yapak anne dedi. Bugün sobanın borularını temizleyeceğiz. Çünkü artık e, boruda boruya giden yerler iyice tıkanmış, kapanmış. Yani akşam ben şöyle demirle biraz şey yaptım da öyle yandı. Bugün boruları temizleyeceğiz. Artık sökeriz. Hem içeriği temizlerim hem e, boruları temizleriz arkadaşlar. Videomuzu öylelikle tamamlamış oluruz. E, sofrada ve boru temizlemede görüşmek üzere. Arkadaşlar soframızı hazırladık. Kızartma bitti. Biber de kızarttım biraz çocuklara. Yumurtayı burada pişirdim. Bu da Mustafa'nın tavuklarının yumurtası. Zeytin, peynir. Ekmeğimizi de getirin. Çayımızı doldurak. Arkadaşlar boru temizledi. Tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar örtüleri çıkarttım. Şöyle göstereyim. Örtüleri çıkarttım. CEKYATIN üstünde birkaç tane ipim vardı. Onları da kaldırdım. Şurada tansiyon aleti var köşede. O var. Ee, portakallarımız e, şey olmuş. Dökülmüş. Onları da eşim toplamış. Mandalina, portakal karışık. Onu da toplamış getirmiş buraya koymuş. Sarı, sarı, turuncu daha az e, açık renkli olanlar. Portakal. Şunlar da Kıbrıs mandalini. Hatta şuraya da bir tane daha düşmüş. Bu da tavşanların eski yuvası. Boş artık. Tavşan mavşan burada olsalar da zaten herhalde üşürlerdi. Ama yuvanın ağzı açık. Hala yuva e, şey olsaydı yuvanın içinden e, yuvanın içine gidiyorlardı ısınmak için. Şurada da var. E, portakallar, mandalinalar bayağı dökülmüş şurada. Ben onları görmediydim. Eşim arkaya geçtiği zaman toplaya şey yapıyor. Şurada limonumuz var. Limon ağacımız zaten.
Böyle şey yaptık arkadaşlar. Buraları temizleyeceğiz. Şey yapacağım. Cam, camları sileceğim. Buradaki camları sileceğim. Mecbur camları silmek zorunda kalıyoruz. Artık kış olduğundan e, sobadan dolayı her yer batıyor. Onun için mecbur temizleyeceğim. İlk önce halıyı kaldıracağım. Sonra çekyatları çekeceğim. Arkalarını süpürüp sileceğim. E, çünkü is, ister istemez oluyor. Her halı olduğundan dolayı her gün şey yapamıyoruz. Ee, biraz zor oluyor. Ben belim zaten sakat olduğu için fazla şey yapamıyorum. Sobayı sökeceğiz işte, boruları sökeceğiz. Artık Mustafa dışarıda temizleyecek. Ben de sobayı da dışarı çıkardak diyorum. Sobayı da diyorum temizleyek diyorum. Yok diyor. Öyle kaldı arkadaşlar. Bakacağız artık nasıl edersek. Arkadaşlar ben şimdi e, videomu burada kapatayım. Halıyı kaldırayım. Sonrasında çekyatları çekeyim. Arkasını temizleyeyim. Oraları gösteririz zaten. Halıyı kaldırırken gösteremem de. Tripoda değiyor geçerken. E, sobayı şey çekyatları çekip arkasını e, süpürürken silerken camları silerken inşallah yavaş yavaş göstereceğiz. Arkadaşlar ayarladım. Aman gene buradan is dökülmüş. Bak Mustafa şey işi yaptı ya, ne onun adı. Boruyla oynadı ya, ondan dolayı is bu tarafa sıçramış. Koltuğun üstüne. Buraları iyice şey yaptım. Bu bezim e, cam bezi normalde arkadaşlar. Marka bir bez. Bundan e, sade ıslatıp e, cam olan her yeri silebilirsiniz. Hiç leke bırakmıyor. Gayet de temiz e, yapıyor. Şöyle şu namazlayı ben ayağımın altına alayım. Şöyle şu şekilde üstüne basmak için. Onlar hepsi yıkanacak zaten. Of. İlk önce şu çerçevelerini cifle iyice sileceğim. Geçenlerde bunları sildim hep. Mustafa söktü. Güzelce götürdüm banyoda iyice yıkadım. Ne kadar yıkasan da sobalı evde temiz kalmıyor. Tertemiz olması için devamlı cifleyip şey yapmak lazım. Kasaları niye çok kirleniyor. Şu kulpları falan çok kirleniyor. En son boya yapıldığında şey yaptıydık, sildiydik, yıkadıydık işte o zaman kasalarını. Ondan sonra boya yapıldıktan sonra hiç ellemedik.
Normal öyle camı siliyorduk, bırakıyorduk kasalarını. Fazla şey yapmıyordum hani. Çünkü kasaları baya bir zaman alıyor. Baya bir temizlemek gerekiyor. Cifli mifli silmek gerekiyor. Onun için ister istemez zamanımızı alıyor. Şunu hemen arkadaşlar şöyle ıslatıyorum güzelce. İlk önce camı siliyorum. Dediğim gibi hiç iz, leke kesinlikle tertemiz pırıl pırıl yapıyor. Ben bunu indirim vardı. Kasım ayında Kasım indirimi vardı. Trendyol'dan aldıydım. Tabii ben e, Trendyol'dan şöyle alışveriş yapmasını fazla bilmiyorum. Bizim bir tanıdık var. O oradan alışveriş yapıyor devamlı. Ona söylüyorum. Sağ olsun. Linkini atıyorum ona. O da linkini at. Linkini atmayı da bilmiyordum. Linkini atmayı da şöyle o bana gösterdi, dedi böyle böyle abla. Şuraya dokun, şuraya dokun. Şey yapma, ona e, alışveriş yapmak için kredi kartı lazımmış. Onun için o oradan alışveriş yaptığı için ben ona söylüyorum. O da sağ olsun bana alıyor. Oradan ben de ona sonra parasını veriyorum. Tertemiz oluyor arkadaşlar. O girmezse demir girdi mi çıkmıyor. Demir girdi mi çıkmıyor.
Çıkmasın.
İşte hepsi buraya dökülür.
Dökülmez dökülmez, itelerim.
Dökülür. Musa ben öyle bir kere denedim, olmadı oğlum.
Ben de ne yapayım? Sen de denedin.
Ha, tamam.
Kaldır onu alttan çek atı.
Ne?
Kaldır alttan çek atı.
Nasıl yani?
Şöyle kaldıracağım.
Ne bağırıyorsun sen? Böyle.
Yok alttan kaldıracağım. Ağır değil herhalde zaten.
Ayağı kırılmasın.
Yok. Ha öyle iki dakika tut oğlum. Gel Rümeysa gel. Arkadaşlar.
Gel vatandaş.
Bak. Önemli olan bura. Burayı ben fazla temizleyemiyorum. Niye biliyor musunuz? Altta kalıyor. Kaldıramıyorum, edemiyorum. Onun için
Tabii. Anne bak ben de anne.
pamukçuklara bakın.
Siyah olursa var ya uçarım sana ha.
Lan CEKYATİN altında kalırım lan.
Kalmasın kalmasın.
<laughs> Tamam oğlum.
Geldin mi Rümeysa?
He.
Burada orada yanında.
Neredesin?
Yanında.
Buradayım.
Ya oradan ne göreceğin bir şey göremiyorum. Bu tarafa gelsene.
Görmesin anne.
Gel komşu gel.
Anne ne oldu? Ali amca giden ses çıktı mı?
Yok oğlum. Yengemden çıkmadı ses.
Zor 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 zor.
Ama o da bizden haber bekliyor ha.
Sen söyle o zaman, tamam de.
Gel gel.
Anne.
Ara, ararım oğlum sonra.
Geç geç. Taksi.
İn in aşağı in.
Niye?
Oha.
Göster baksana. Aa, buranın, aa, buranın tozu. Oğlum bastırma anneciğim.
Oha.
Allah.
Buranın tozu arkadaşlar her yeri batırıyor.
Abi gör. Örümceğin var ya. Lokanta. <laughs>
Bak altında kalırım vallahi ölürüm ha.
Anne tutuyorum tutuyorum.
Bu ne burası siyahmış?
Kardeşim. E, beyaz olmasın mıydın?
Bazen hep aynı renkte yapıyorlar ya. Dur hele dur.
Bak bak bana şey ne yapıyorsun? Koltuk koltuk şey ya.
Çekyatlar ilk geldiğimde çok güzeldi de sonradan çöktü ya. Hiç hoşuma gitmedi.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Siyah oldu mu bura?
Yok.
Mustafa gidişine bak hadi oğlum, sobayı çıkartacağız daha. Yemek yok.
Çocuk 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 ya.
Boş yapma. Yürü git işine. Bana dokunma bile bak. Git ya.
Arkadaşlar bakın. Bakın bakın. Aa, bu çekyatın altından çıkan şeye bakın. Örümceğe bakın.
Vurup kaçarak anne ben biliyorum bak.
Oğlum gözünü seveyim yürü.
Abi uçar.
İşinize bakın hadi.
Avu.
Muzurluk yapma, git işte.
Avu.
Mustafa!
Karışma ya.
Mustafa!
Bak çeke giderim ha.
Bak bu çekyat eğiliyor ha.
Git.
Tutuyorum anne bak böyle sabit sabit.
<laughs> Vallahi beyinsiz bunlar.
Ha vallahi kayıyor.
Ya ben tutayım tutayım.
Ayaklarının altı var ya berbat berbat.
Şey düştü.
Berbat bir şey. Ne düştü?
Oh. Abime bak.
Düşsün oraları sileceğim zaten.
Anne abim sobayı kucaklayıp çıkarttı.
Lan lan. Allah'ım.
Gitti bile.
Ben ona kıyamıyorum, o da bana kıyamıyor.
Macera yaşadık bugün. Hello.
Arkadaşlar vallahi var ya.
Hello.
Bak get getir Rümeysa getir.
Zon
Bak çekyatın altından altını silemediğim için böyle şey oluyor.
İndiriyorum. İndiriyorum.
O da ne oluyor? O kaldıkça ben fazla şey yapamıyorum. Kaldıramadığım için dur çocuğum. Yavaşça indir.
Kay.
Kaldıramadığım için ne oluyor o da? Böyle geri her yere toz yayıyor. Ver şeyi ver.
Zon
Paspası ver. Ver hadi.
Abla çok boş yapıyor ha.
Heh.
Bunları da yapacağım.
Dur oğlum bu tarafı sileyim ilk önce.
Hepsini yapacağım.
He oğlum.
Anne.
Kahvaltımızı yaptık çocuklar.
Anne.
Camiye gittiler geldiler namaza. Ondan sonra başladık aha. Daha yemek yok. Yemek yapacağız. Pencereleri sildim. Bitti. Şimdi çekyatın altını sildim. Arkasını da sileceğim.
Anneciğim.
Buyur canım. Hadi. Buyur evladım.
Bir çıraklığa yazırsam.
Antep'e falan gittik ya hani.
Anne.
Abi yaz tatilinde sen de yaz tatiline giriyorsun ha.
Pijaman görünüyor alttan.
Aman görünsün pijamam ne oluyor?
Yaz tatilinde biz yaz tatiline sen de giriyorsun.
Nereye?
Çıraklık eğitiminde yani on iki ay kalacak diye bir şey yok.
Evin içinde arkadaşlar böyle pijamam var.
Hayır hayır.
Evin içinde bunları giyiyor mesela. Ee, şey oluyor.
Anne açıyorsun. Kapat.
Aç kız bir şey olmaz.
Kapat.
Kız açsana. Aç aç.
A- açık zaten.
Bir, bunları giyiyorum evin içinde ne oluyor? Şey yapacağım zaman ama üst tarafı biraz şey olduğu için ne oluyor?
Anne.
Eteğimi giyiveriyorum, videomu çekiyorum oluyor, bitiyor.
Anne. Şey e, izin alabiliyormuşsun da ama Yusuf abi çağırırsa onun yanına gideyim, çağırmazsa çatlarız olacak ama.
Diyorsa ki.
Bugün gideyim de konuşayım onunla. Gelelim ya. Eşyaların hepsi hazır dükkanda ne güzel.
Kapatıyorum.
Dur kızım şunun altını da sileyim.
Makinenin yanına sıra sıra böyle dizmiş.
Siz sohbet edin ben geliyorum. Şu bezi yıkayayım.
Böyle şey yapıyor ya TikTok'ta adam. Hortum tutuyor. Tı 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 tı.
He. Allah'ıma tamam artık TikTok'ta bu yap şey bu paylaş. Bak. Dayalık ya valla. Korkuyor yine de bildiğinden şaşmıyor bak. <laughs> Lan.
Ya değmeyin bana.
Lan.
Geldim.
Aha.
Geliyor başladı.
Zon seni.
Abi dur. Ya. Dur yeri.
Lan ay yer pis. Lan daha silinmedi, silinmedi.
Ay ne oldu?
Git işine bak yürü. Tamam gel. Gel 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 gel. Gel. Çek çocuğum.
<laughs> Abdullah'ın tipe bak hele.
Çocuk yere sildi çocuk temiz. Şeyi tozun hepsini o aldı. Al gırlakları.
Anne.
Ha.
Ben şey diyecektim.
Banyo eder bir şey olmaz.
Sobanın içini temizleyeyim mi?
He he hadi git yürü işine bak.
Elektrikli süpürge.
Elektrik süpürgeyle değil, hayır normal temizleyecek.
Ya gider misin?
E, vallahi elektrikli süpürge ben kullanamam ben sobaya. Anlamadığım nokta her arı çekyatın arkası berbat oluyor ama şu çekyatın arkası kapı varken de şimdiyken de bunun arkası fazla kirlenmiyor. Ben onu anlamadım. Geçen
Evet, yolu en sonunda başbakan ben olacağım, yolları yaptırayım.
ne yaptıracağım oğlum?
Gidelim böyle çıkacağım. Evet, Abdullah Taş Cumhurbaşkanı.
<laughs> Salak ya. Cumhurbaşkanı değil. Ceyhan Başkanı. Belediye başkanı.
Şu ayaklarının altı çok tozlu oluyor. Şöyle. Dur oğlum sağlam tut. Burnum burnum kırılır da sonra.
Ben de tutuyorum anne.
O şey.
Abdullah ne yapıyorsun?
Bu yaylarını görüyorum.
Bak bıraksam pat diye düşecek ha.
Elini görüyorum. Düşmüyor düşmüyor. Abla elim böyle kaldı. <laughs>
İndir yavaşça. Yavaşça indir. Yavaşça indir, şuraları şey olmuş zaten.
Allah Ekber.
Şurayı da sil. Çık oradan oğlum hadi.
Evet. Git. Ne yapıyorsun?
Şş, abla.
Spiderman.
Baba. Şş.
Ha.
Allah için bak. Adı şey abi tıraş oluyor ya. Volkan abi.
Salak.
Ne diyor? Ne abi?
Bir tane video var da onun taklidini yapıyor.
Hmm. Bu güzel arkadaşlar. Bu paspas çok güzel. Tertemiz yapıyor. Pırıl pırıl. Şimdi bunu da yerine koyalım. Paspasımızı gidelim yıkayalım. İner misin canım hadi. Şu abisinin yanına. Bak Rümeysa. Bak kızım. Evi yönü boyattık arkadaşlar. Bak. Şura bir.
Burada iki.
Üst kısımda var.
Heh, bir de şurada. Bak yeni boyatmamıza rağmen onun için bu sobalı evi hiç sevmiyorum.
Zor zon.
Sobayla ne alakası var?
İs. İs ne oluyor?
Ha.
Hep o, o is, şey ondan oluyor işte. Şey dedi ki ne? Ahmet abi var. Şu karşıda oturuyorlar Araplar. Ondan sonra dedi ki ne? E, nasıl dedi bizim evin dedi ısısı nasıl dedi. Ben dedim ki ne bizim, sizin evin ısısı dedim güzel dedim ama dedim klimayla ben ısınamıyorum dedim Ahmet abi dedim. Ya dedi sobalı evde dedi güzel ama dedi şey dedi. E, ne onun adı?
İs.
İsi var dedi. Bak dedi bizimki dedi yazıhane gibi dedi. Tertemiz dedi. Duvarlar tertemiz dedi. Doğru söylüyor adam ama ama klimayla da arkadaşlar ev, ev ısınmıyor. Doğalgazın veyahut da kaloriferin olacak güzelce. Odaların hepsi aynı ılık şekilde. Vücut alışıyor zaten ona. Ama ben bazı yerlere gittim de alışkın olmadığımdan, sobanın ısısına alışkın olduğumuzdan bazı e, doğalgazlı evlere gittiğim zaman ben üşüyorum. Eve de geliyorum hasta oluyorum. Alışkın olmadığımdan. Ama tabii ki e, onlar ona alışmışlar. Bünyeleri ona alışmış artık. Yapacak bir şey yok. Allah bize de nasip etsin inşallah hayırlısından. Rabbim hayırlısından versin. Helal kazanç yemeği nasip eylesin. Hayırlısını nasip etsin. Çekyatlarımın üstünde bir sabunlu bezden güzel şöyle bir kabasını alayım arkadaşlar. Güzelce ne kadar şey yapsam da. Bu kirli değil aslında ama kirli gibi gözüküyor. Ee, rengi alabula gibi olduğu için mi nedense kirli gibi gözüküyor. Yoksa temiz yani çekyatlarımızda üstüne çay dökülmedi, su dökülmedi. Bundan öncekinde çekyatımızda çocukların odasında vardı bir kere, onun üstüne çay döküldü, kahve döküldü. Yüzünü siliyorum, şu yüzü temiz oluyor ama iç kısmı berbat. Çünkü Hüseyin abi götürdü çekyatları. Yenge dedi bir tanesi çok kirliydi dedi. Öbürleri dedi normaldi ama dedi bir tanesi çok kirli. Ben dedim ki ona dedim vallahi Hüseyin abi çocukların odasındaydı. Orada otururken çay döküldü, kahve döküldü. E, yeri geldi e, aptı. Yok sen miydin? İlk Rümeysa ilk nadıl yediği sıralardaydı.
Çağırırım seni.
Nadılın suyu döküldü. Sildik ama tabii ki e, yüzü temiz oluyor, iç kısmı temiz olmuyor. Benim halı yıkamam var da hiç kullanmıyorum makine. Daha o zaman eşimin yeni direkten düştüğünde aldıydım. İndirimli hani ucuz diye aldıydım. Ee, satan adam bize geliş fiyatına saydı. Onun için öyle ucuz aldıydım. Daha bunun kaç sene oldu? Ee, iki kere mi üç kere mi kullandım? Koltukları yıkamak için bir daha da kullanmadım. Arkadaşlar ben temizleyeyim. Sobanın altına bakın. Sobanın altı da çok berbat. Bardak kırıldı. Altında kalmış.
Ondan sonra etra sildiğimiz yerler belli zaten.
O bardak.
Silemediğimiz yerler de belli. Ee, buraları ben iyice bir temizleyeyim, elden geçireyim. Mustafa da boruları temizlesin dışarıda. Sobamızı da temizleyek. Getirek, kurak, işimizi bitirek. Sobamızı yakak, mis gibi oturak. Şu anda ben sıcakladım. Niye sıcakladım derseniz hareket ettiğim için. <laughs> Dün e, şeye gitti. Rümeysa harçlığını evde unutmuş arkadaşlar. Ondan sonra e, şeyi Abdullah dedi ki anne ne yapak ne yapak dedi. Şimdi benden o kız orada aç kalır, bir şey yemez. Ben biliyorum çünkü ne para yok diye yemez. E, gidip gelmeye de dolmuş parası altı lira oldu. Yetmiyor da parası. Onun için e, şey yaptı. Abdullah'a dedim ki ne Abdullah oğlum dedim, bir tane ona döner al dedim, götür dedim. Şurada Mustafa gelin e, fırının ekmek verdiği bir şey döner, ekmek verdiği bir yer var, dönerci. Ondan sonra eşim de tanıyor. Mustafa Gel de tanıyor. Oradan Mustafa Abdullah bir tane döner aldı götürdü. Ee, şey fırındakinin işte Mehmet abinin eniştesi gel Rümeysa'nın öğretmeni. O görmüş. Ne oldu demiş Abdullah demiş. İşte o da demiş ki ablam evde harçlığını evde unuttu. Onun için ona yemek getirdim demiş. Abdullah'ı içeriye almamışlar tabii ki. Ee, adamın kızı yanındaymış, demiş ki ne? E, hadi demiş bunu Rümeysa eşine götür demiş. Ee,
Soyadımı söylemedi. Rümeysa'ya on iki B demiş.
he, on iki B Rümeysa'ya götür demiş. Ondan sonra işte götürmüş. Bunlar tabii ki sınıfta iki tane Rümeysa var.
Rümeysa da anne. Rümeysa da demiyor ki Rumasa diyor.
He, sınıfta iki tane Rümeysa var. Bizi, biri bizimki, biri de başka. O da ikisi de e, şaşırmışlar. Bu diyor ki ne ben sipariş vermedim. O diyor ki ne benim haberim yok. Artık e, Rümeysa'nın arkadaşı var bir tane, Dudidem diyor. Çok seviyorlar birbirlerini. O demiş ki ne biraz demiş ton, e, tontiş biri miydi demiş. Kız da demiş he demiş. Rümeysa demiş kafasında şapka var mıydı? <laughs> O da demiş he demiş, tamam benim kardeşim <laughs> demiş. Öyle dedim bir şeyler oldu da arkadaşlar. Neyse temizliğimizi bitirip sonra görüşürüz hadi. Arkadaşlar temizliğimizi...
Anne, anne bir şey var mı? Korktun mu?
Yok, ne oldu?
Bir şey var mı?
Yok, niye? Bir yere kaybolma. Çağırdığımızda gelirsin. Temizliğimizi yaptık. Camları sildim tertemiz arkadaşlar. Şöyle masa orada kaldı. Namazda da orada kaldı. Tabii oraya daha şey yapamadım. İşim var. Sarma saracağım biraz. Şöyle sobamızda yaktık. Bak temizleyince nasıl gümbür gümbür yanmaya başladı. Şu arkası leke oluyordu arkadaşlar. Bir şey dökülmüştü. Ne olduğunu anlamadım.
Anne.
Cifle sildim. Heh.
Somun ekmek alacağım da ufak alayım mı? Yoksa büyük mü?
Temizledik arkadaşlar. Bitti. Arkadaşlar soba temizliği videosu ve kahvaltı da içinde beraber hepsi bir bitti arkadaşlar. Biraz tavşanlar dışarıya çıkarttık. Onları şey yaptık dedik dışarı çıksınlar hayvanlar, kümesin içinde küçük küçük kala kala şey oldu. Ayakları uyuşur diye. Ben öyle çok düşünürüm. Şeyi de yıkadım.
Şurayı da yıkadım. Şurada bir leke vardı. Onu şey yapamadım. Tam elim sığmadı o tarafa. Öbür taraftan da yıkayamadım. Yıkadım. Bu lekeler çıkmıyor zaten. Şöyle temizledim. Şöyle. Düşen portakalları da şimdi alacağız. Arkadaşlar bugünlük temizlik, soba videosu bu kadar. Şöyle içerimizi geniş bir şekilde alalım. Temizlik videosu bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Örtüleri yıkadım da daha seremedim. Kurumadılar daha. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.